Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta alınabilecek en iyi 10 süper ender kostümleri göstereceğim. İlk başta aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi alacağım kostümler sadece kendime özgün, yani kendime göre seçtim. Yani ilk 10 kostümü kendime göre sıraladım arkadaşlar. Sizin başka beğendiğiniz kostüm varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. 10. sıraya arkadaşlar baş düşman bir kostümünü aldım. Gayet güzel bir kostüm bence. 10. sıraya hak ediyor bana göre bu kostüm. Yani Bea'nin diğer kostümleri de güzel aslında, bu kostüm bana göre daha bir tık daha önde gibi. Falan gayet hoşuma gitti. Bakar mısınız? Efektleri falan gayet güzel alınabilir yani arkadaşlar. Böyle ultisine bakalım hocam. Bence gayet güzel şık bir kostüm. Ve arkadaşlar listemizin 8. sırasına Hermex Max'ı koydum. Arkadaşlar bu kostümü sevmeyen bence yok abi. Çok güzel bir kostüm. Şimdi arkadaşlar bu kostümü deneyelim. Evet arkadaşlar, deneme mağarasına girdik. Şöyle atışları bence gayet güzel. Önüne küçük kalkan gibi bir şey yapıyor. Bence gayet başarılı. Ultisine bakacak olursak arkasından iki tane kanat çıkartıyor. Zaten bu kostümü en güzel detaylarından biri bu olmuş arkadaşlar. Bence gayet güzel. 10 üzerinden 10 puan verilebilecek bir kostümlerden birisi diyebilirim aslında. Bu mücevher alınabilecek kostümlerden diyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yani daha iyi kostümleri var tabii ki de. Listemizin 9. sırasına Sihirli Şövalye Barley'i koydum arkadaşlar. Bu kostüm de bence Barley'in gayet en güzel kostümlerinden biri. Bence Süper Ender olarak en güzel kostümlerden biri. Zaten Barley'in çok iyi kostümleri yok diyebiliyorum arkadaşlar. Yani bu en iyi kostüm bence bu gayet. Gayet güzel bir kostüm bence. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar hemen şöyle atışları. Bence 10 üzerinden 10 puan yani. Gayet güzel tasarlamışlar. Bakalım aksesuar değişiklik var mı? Aksesuarda bile değişiklik yapmışlar arkadaşlar. Bence gayet hoş. Evet arkadaşlar, listemizin 7. sırasına balina bekçisi Nita'yı koydum. Bence alınması gereken kostümlerden biri açıkçası Nita'da. Yani Nita'da çok iyi kostümler, bayağı kostümler var aslında ama Süper Ender olarak bu kostümünü tercih edebilirsiniz. Hadi bakalım bunu da deneyelim. Deneme mağarasına girdik arkadaşlar. Şöyle atışlarına bakalım hocam. Gayet güzel su fırlatıyor. Bence hoş yani 10 üzerinden 9 verebiliriz. Bir puanı da bir yerden kırmadım yani. <laughs> Öylesine verdim. Ulti olarak çok güzel fırlatıcı ve balinayı koydu hocam. Bence gayet güzel. Aksesuarına bakalım, değişiklik var mı? Değişiklik yok aksesuarını atarken zaten geri kırması bence gayet alınabilecek kostümlerden biri arkadaşlar. Nita'yı sevenler için arkadaşlar bence gayet bu kostüm ideal. Ve arkadaşlar listemizin 6. sırasında Şekerci Sandy'yi koydum. Bence bu Sandy'nin Süper Ender olarak en güzel kostümlerinden. Yani arkadaşlar bu kostüm bildiğiniz üzere telefonlarda uzuyor. Fiyat performans ürünü gibi diyebilirim arkadaşlar. Aldığını yapıyor. Hemen deneyelim arkadaşlar şuradan. Deneme mağarasına girdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen atışlarına bakalım. Gayet güzel şekerler fırlatıyor. Bence hoşuma giden kostümlerden biri. Ve geldik arkadaşlar listemizin 5. sırasına. Listemizin 5. sırasına Çan Nani'yi koydum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bence bu kostüm gayet güzeldi. Zaten Nani'ye gördüğünüz üzere buff geldi. Gayet güçlü bir karakter açıkçası. Açık maplerde çok güçlü bir karakter.
Yani fiyat performans ürünü olarak bu kostümü de alabilirsiniz. Yani verdiğiniz mücevhere, taşa kalitesini veriyor arkadaşlar. Deneme mağarasına girdik şu anda. Şöyle atışımız var. Oo, hacım baya güzel vuruyor aslında arkadaşlar. Bence alınabilecek kostümlerden birisi açıkçası. Nani oynayanlar bu aralar çok fazla var diye düşünüyorum. Açık maplerde çok iyi gidiyor. Ultimize bakalım. Şöyle bir tane. Oo, bayağı iyi arkadaşlar bu arada. Melek gibi bir şey gidiyor açıkçası. Bence gayet güzel arkadaşlar. Alınması gereken kostümlerden biri. Aksesuara basarken bir değişiklik var mı? Yok. Yok, bir dakika arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğim. Bir şey gördüm sanki. Basarken yıldızlar gibi bir şeyler geliyor. Aynen, yıldızlar dökülüyor. Bence gayet güzel. Ve geldik listemizin 4. sırasına, Sarmaşık Belle'i koydum arkadaşlar. Bu kostüm bence Belle'in en güzel kostümlerinden biri. Zaten Belle'in çok fazla kostümü yok arkadaşlar. Yani arkadaşlar tasarımsal olarak bayağı güzel bir kostüm. Eline ağacı mağacı almış, sarmaşık olduğu belli zaten. Hemen denemeye geçelim arkadaşlar. Üstüne Leon gibi bir şeyler yapmışlar. Şuraya bilmiyorum, şuraya Leon'a benzetmişler. Leon'un özentilik yapmışlar. Ultisi böyle arkadaşlar. Ultisi çok şey değil. Atarken yıldız atıyor. Bence ultisi de başarılı arkadaşlar diyebilirim. 10 üzerinden 8 veriyorum bu kostüme. Daha da güzel yapabilirdi ama fiyat performans ürünü olduğu için gayet güzel arkadaşlar. Hemen deneme mağarasına girdik hocam. Şöyle atışlara bakalım. Bence gayet güzel bir atış var. Adı karakterin robotun üstünde sarmaşık bırakıyor arkadaşlar. Bence güzel. Ultisine bakalım hemen arkadaşlar. Şöylesine geliyoruz, çekiyoruz ve geri attık. Başarılı bir ultisi var. Sarmaşık fırlatıyor. Gayet güzel. Bir tane daha deneyelim. Karakterin üstüne test etmek istiyorum bunu. Karakterin üstüne geldiğinde değişen bir şey yok arkadaşlar. Aa, kalp var lan burada. Oğlum bu kalp var mıydı? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Varsa da yorumlara yazarsınız. Aksesuara bakalım, değişiklik var mı arkadaşlar? Aksesuarda bir değişiklik yok. Bu kadardı arkadaşlar. Hadi bakalım diğer karaktere geçelim. Ve geldik listemizin 3. sırasına, Katil Palyaço Sam'i koydum arkadaşlar. Bence bu kostüm gayet güzel. Abicim bu yani diğer kostümlere bakarsak en güzel kostümlerden birisi diyebilirim arkadaşlar. Bence en iyi fiyat performans ürünlerinden de biri bu arkadaşlar. Hemen denemeye geçelim arkadaşlar. Şu anda denemeye geldik arkadaşlar. Şöyle vuruyorum ve açıkçası çok güzel bir vuruş efekti var. Bence gayet güzel arkadaşlar. Bakarsınız karakterin üstüne nasıl görünüyor? Aynı şekilde görünüyor. Ultimize bakalım şöyle. Oho abicim, mükemmel bir ulti attık ya. O arkadaşlar bakın tekrardan atacağım. Gördüğünüz üzere dişler abi çok güzel gidiyor. Böyle adamı yiyecekmiş gibi gidiyor. Bence gayet güzel tasarlamışlar. Aksesuara basalım, bir değişiklik var mı? Aksesuarda bir değişiklik göremiyorum arkadaşlar. Bence alınması gereken en güzel kostümlerden biri açıkçası, Süper Ender olarak. En güzel kostümlerden biri diyebilirim arkadaşlar size. Neyse hadi diğer karakterimize, listemizin ikinci sırasına geçelim. Evet arkadaşlar, listemizin ikinci sırasına Orman Ruhu Chester koydum. Bence bu kostüm gayet başarılı bir kostüm arkadaşlar. Efektleri falan aşırı güzel olmuş. Çok hoşuma gitti arkadaşlar açıkçası.
Yapım aşaması bence gayet güzel. Ormanın kalbi gibi bir şey yani arkadaşlar. Hemen denemeye geçelim şuradan arkadaşlar. Şimdi geldik hemen şu atışlara bakalım. Şöyle 1 2 diyoruz. Abicim şunun atış güzelliğine bakar mısın ya? Hayalet gibi gidiyor abi, açıkçası çok güzel arkadaşlar bu arada. Çok hoşuma gitti. Şuradan bir ultiye bakalım. Ultide nasıl bir şey gidecek? Oy abicim şuna bakar mısın ya? Efektler aşırı iyi arkadaşlar. Bence bu kostüm gayet güzel. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kostüm alınması gerekiyor bence. Şuradan bir tane daha ultiye bakalım. Zaten bunun ultisi gayet 3-4 tane falan ultisi var galiba değişen. Bakalım hemen yukarı bir şeyler attı. Oo, yukarı küçük bir sis gibi bir şey attı. Onu aldı üstüne. Listemizin ikinci sırasına koydum bu yüzden bence alınabilir en iyi kostümlerden biri arkadaşlar. Ve geldik listemizin birinci sırasına arkadaşlar. Listemizin birinci sırasına Akrep Willow'u koydum. Abicim bu kadar bir güzel bir kostümü arkadaşlar Süper Ender yapmışlar ve 2750 mücevhere ve 79 taşa koymuşlar arkadaşlar. Bence gayet güzel ve başarılı. En güzel kostümlerden biri bu değil mi diyebilirim yani. Abi burada en iyi kostüm bence bu arkadaşlar. Süper Ender olarak açıkçası ben tartışmaya gerek yok bu konuyu. Hemen şuradan deneyelim arkadaşlar, bakalım nasıl bir şeymiş. Hadi bakalım. Şimdi hocam başladı. Atışlarına bakıyorum arkadaşlar. Gayet başarılı, akrep fırlatıyor. Abicim şuna bakar mısın ya? Yerden akrep kuyruğu gibi bir şey çıkıyor. Bence aşırı iyi. Çok hoşuma gitti açıkçası. Şöyle yerin altına giriyoruz. Yerin altında da değişen bir şey yok tabii ki de. Hemen şurada karakterin üstüne bir ulti atalım hocam. Karakterin üstüne attığın ultiye bakar mısın ya? Hocam aşırı güzel ya. Bu kostüm niye bu kadar güzel arkadaşlar? Ve arkadaşlar bu kostüm olunca size efsane bir oyuncu simgesi veriyor. Bence gayet güzel bir oyuncu simgesi. Ben bunu alabilirim bu arada. Bunu alacağım yani. Bir sonraki videolarda bu kostümü alabilirim. Büyük ihtimalle alacağım yani. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu liste sıraladıklarım dışında başka karakterler güzel diyorsanız onları da yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.